Dostlar herkese merhaba. Kanala hoş geldiniz. F C yirmi altıda kariyer günlüklerine başlamıştık ve ikinci partı çekmiştik dostlar. Şimdi üçüncü part için sizlerle birlikteyim. Evet, F C yirmi altı kariyer günlükleri üçüncü partına geçmeden önce destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Ve videoya tekrardan geçmeden önce şunu da hatırlatmak istiyorum. Maçı yapıp yapmayacağımıza, zorluk seviyesine şans çarkımız karar veriyor dostlar. Bunu da hatırlatmak istedim. Şimdi part üçe geçebiliriz. Hepinize iyi seyirler. Evet dostlar, kariyere giriyoruz. Teknik direktör kariyeri. Kasımpaşa'da kalmıştık ve Kasımpaşa ile ilerleyişimiz devam ediyor. Evet. Ödüllerimizi al ve maç gününe geliyoruz. Kasımpaşa Samsunspor, Samsunspor'a konuk olacağız. Rakip analizine baktığımız zaman burada rakibin dört iki üç bir taktiğiyle oynadığını, forvet ratinginin yetmiş üç, orta saha ratinginin de yetmiş iki olduğunu görüyoruz. F C yirmi altı kariyer günlükleri Part üçte maç günündeyiz ve şimdi çekiliş çarkımız, çarkımıza dönüyoruz. Samsunspor Kasımpaşa için çekiliş çarkımız dönüyor arkadaşlar. Maçı oynayacak mıyız? Simüle mi edeceğiz? Önemli anlarını mı oynayacağız? Hızlı simüle mi edeceğiz? Ve çarkımız dönüyor dostlar. Ve önemli anları oynat çıktı. Önemli anları oynatacağız. Ama videoyu kaydetmeyi unuttum arkadaşlar. Şimdi sadece önemli anların çıktığını gösteren ekran kaydını alacağım. Çünkü her şey şeffaf olsun istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi önemli anları oynat seçeneği burada aktif. Yani önemli anları oynatacağız. Evet, önemli anları oynat diyorum ve Samsunspor Kasımpaşa maçına hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Hoca bugün çok keskin bir karar aldı ve önemli oyuncularından birini yedek kulübesine çekti. Acaba bu hamlesi işe yarayacak mı?
Evet, oyuncularımızla konuşuyoruz. Bu maçı kazanmak istiyoruz.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Evet.
Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var.
Özkan Öztürk ve Ertem Şener.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor. Samsunspor Kasımpaşa ile karşılaşıyor.
Evet Özkan, konuk takım bu sezona beklentilerin üzerinde başlayarak bugün kendilerini deplasmanda yalnız bırakmayan taraftarını mest etti. İlk iki maçta güçlü rakiplerle karşılaşmalarına rağmen puan almayı başardılar. Böyle bir başlangıç için övgüyü hak ediyorlar.
Evet, Ertem Şener'den de yorumlar geldi ve artık geçebiliriz. Ve Samsunspor Kasımpaşa maçı başlıyor.
Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor.
Ve hücum oynayacağız. Dakika on beş. Kasımpaşa Baldrusson'la,
Kasımpaşa bir önceki müsabakada berabere kaldı. Trabzonspor'la oynamışlardı.
evet, Guaye.
Acaba bugünkü maçta ne yaparlar?
Guaye kaptırdı.
Kendi evlerindeki o maç golsüz beraberlikle noktalanmış.
Şimdi Samsunspor atakta, dakika otuz iki ve biz savunacağız.
Soner Gönül, Emre Kılınç.
Evet, Emre Kılınç'la gelmeye çalışıyor ve havadan bir pas
Topu ileri havalandırdı.
ama kalecimiz çıkıp alıyor topu.
Kaleci bu ortada çok dikkatli ve zor.
Yine Samsunspor atağı, dakika otuz altı. Yine savunmadayız.
Şimdi takımını öne geçirebilir. Bu golü kaçırdı.
Evet, dışarıya vuruyor, net pozisyondu. Şimdi Kasımpaşa tarafından atak.
Öne geçmek için şut şansı.
Şut. Çok kötü bir vuruş. Kaleci kurtardı. Dakika elli dört, Samsunspor hücumunu savunuyoruz.
Emre Kılınç.
Evet, kaptık topu.
Samsunspor
Samsunspor korner kullanıyor. Samsunspor'a daha fazla atak geldi. Kınıyorum. Önemli anlar.
ceza sahasının içine doğru.
Kaleci tek yumrukla uzaklaştırdı ve taça çıktı.
Yumrukla tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Ve şimdi Kasımpaşa hücumu, hücum yapacağız. Dakika altmış beş, önümüz boş gibi gözüküyor. Ama kaptırıyoruz.
İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi.
Maç devam ediyor.
Emre Kılınç. Kasımpaşa topun kontrolünü kaptırıyor.
Evet, Samsunspor serbest vuruş kullanacak.
Zamanında davrandı, topu kazandı.
Ve kaptık topu. Şimdi ne olacak? Samsunspor köşe vuruşu kullanıyor. Sürekli Samsunspor kullanıyor. İşin ilginç tarafı gerçekten de.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi.
Evet, şimdi birebir yakaladık. Kasımpaşa tek başına koşuyor. Bölümün ismi.
Evet, tribünler de bu köşe vuruşunun ne kadar önemli olduğunu biliyor.
Kaybettik abi.
Öne geçmek.
Oyuncu o kadar yeteneksiz ki.
Ve maç bitiyor. Konuk takım bu deplasmandan beraberlikle dönüyor.
sıfır sıfır kalıyor maç.
Bugünkü maçtan beraberlikle ayrılmış olabilirler. Fakat genel performansları hiç fena değildi. Şu ana kadar beklentilerin üzerindelerdi ve böyle devam edebileceklerini düşünüyorum.
Evet, ne yazık ki bu maçtan da beraberlikle ayrılıyoruz. Ve Trendyol Süper Lig'de Kasımpaşa Gaziantep maçı için şöyle rakip analizine bakalım. Ve dört bir dört bir oynuyorlar. Boateng var. İleri uçta yetmiş iki forvet reytingleri, yetmiş bir orta saha ve yetmiş bir defans reytingleri var. Geri dönüyoruz. Maç günü diyoruz. Ve çarkımız, bu sefer kaydı açalım unutmadan. Çarkımız Kasımpaşa Gaziantep maçı için dönecek. Evet. Simüle et, önemli anlar, hızlı simüle ve maç yap şeklinde seçenekler. Hemen çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım hangisi gelecek. Ve evet ve önemli anları oynat geldi tekrardan. Gördüğünüz gibi önemli anları oynat geldi. Evet. Dostlar ikidir önemli anları oynat geliyor. Ve tekrardan giriyoruz.
Bugün herkes onu konuşuyor. Geçen maç tam üç gole imza atmıştı.
Lungoi son maçta üç gol atmış. Herkes onu konuşuyormuş. Umarım bugün bize üç gol atmaz.
Bakalım bu iki takımdan kazanan kim olacak? Merhaba değerli futbol severler.
Evet.
Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Ve maçımız başlıyor.
Artık takımlar hazır ve sizi de ekran başında
Kasımpaşa Gaziantep maçı başladı. Ve penaltı kazanmışız. İlginç. Kasımpaşa penaltı kazandı. Penaltıyı kullanacağız Gueye ile. Haydi Gueye, sana güveniyoruz. Çok güzel.
Maçın ilk golü mü geliyor?
Ve golü atıyoruz.
Ve top ağlara gidiyor.
Golü atıyoruz.
Nefis bir penaltı.
bir sıfır ilk üç puanımızı alacak mıyız acaba? dört maçta iki gol Gueye. Ve şimdi gençler pardon Gaziantep geliyor. Ve Gaziantep'i savunacağız. Kontra atağa çıkıyor Gaziantep.
Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler.
Evet. Değerlendirmemeye çalışacağız.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Güzel paslaşmalar Gaziantep'ten. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar, güzel savunun.
Kevin Rodriguez. Alexandru Maxim.
Evet. Rakip gelemiyor. Orta sahada sürekli pas yapıyor.
Gaziantep Futbol Kulübü pozisyon üretme çabasında. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Orta açma şansı. Beraberlik golü olabilir.
Ve golü atıyorlar.
Ve skoru dengeledi. Bu kritik golle takımının rüzgarı arkasına almasını sağlayabilir.
Golü atıyorlar. Şimdi Kasımpaşa için orta şansı. Atağı biz yapacağız. Tabii ki orta açmayacağım.
Cafu. Bir hamleyle pas arası yaptı.
Şimdi birebir Antep geliyor. Birebir.
Şimdi pasını verebilir. Ve rakibini eksiltiyor. Tehlikeli bir şut çekebilir.
Neyse ki kaleciyle kurtardık.
Kaleci bu topa müdahale etmeyi baş...
Yine Antep'te top. Şaka gibi ya. Vallahi ya. Neden sürekli karşı taraf atak yapıyor anlamıyorum yani.
Kozlowski.
Ve yine kaptık topu. Yine Gaziantep'te. <laughs> Arkadaş nasıl bir şey bu ya? Üç kere topu kaptım. Üç keresinde de Antep atağı.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine on beş dakika kaldı.
Yine kaptım. Hayret, bu sefer bize verdi. Kasımpaşa tek başına koşuyor. La oğlum ya, böyle bir şey yok ya. Neyse yine bize verdi. Şaşırtıcı.
Mamadou Fall.
Fal gidiyor.
Ani hücum şansı.
Fal. Yapma fal.
Ve bu düdükle mücadele sona eriyor.
Yine berabere bitiriyoruz.
Takımlar sahadan beraberlikle ayrılıyor.
Evet.
Futbol zevki açısından güzel bir mücadeleydi fakat kazanan çıkmadı.
Kasımpaşa bizi kovacak arkadaşlar, öyle gözüküyor.
İki takım birbirini
Şu ana kadar karşılaştığımız rakipler arasında en güçsüzü. Bir basın toplantısı yapalım.
Hi guys, thanks all for being here. Questions one at a time, please.
Cafu son maçta sıfır pas isabeti. Sizce Cafu bu performansın üzerine koyabilir mi demiş. Evet evet. Kalp kibrini kır diyelim. Moralini düşür. Cafu kendisini kanıtlamalı. Cafu'nun moralini gördünüz mü? Bir anda <laughs> çöktü. Son on veya yirmi yıl öncesine kıyasla geleneksel dokuz numara rolü modern futbolda. Evet. Guaye en iyiler arasında. O yüzden onu övüyoruz. Ben Ones morali iyiymiş. Ben Ones bu rolde güven veriyor mu? Güven vermese onu oynatmazdık ve yüreklendiriyoruz. Muhteşem bir oyuncu, bilmem ne bilmem ne. Başka soru almıyoruz ve basın mensuplarını selamlayarak hemen maç gününe geri dönüyoruz.
Okay guys, we'll be wrapping up.
Ve tabii ki çarkımız burada bizlerle birlikte. Hemen çarkımızı çevireceğim. Bakalım hangi seçenek çıkacak. Çarkımız dönüyor dostlar. Hızlı simüle çıktı. Hızlı simüle çıktı dostlar. Evet, kaydımızı durduralım. Evet, kaydımızı yaptık. Şimdi neydi? Hızlı simüle et. Evet, hızlı simüle ete tıklıyoruz ve üç bir kaybediyoruz. Nasıl olur ya? Abi rakip bizden bayağı güçsüzdü ya. Nasıl yeniliriz ya? Arkadaşlar hızlı simüle çıktığı için ve yenildiğimiz için partı uzatmaya karar verdim. Oo, sonraki maç Fenerbahçe ile ve evet bu maçı bu maçı yapacağım dostlar ve bu maçtan sonra kapatacağım. Bu maça kadar yani sonlandıracağım part üçü. Bu maça kadar başka hiçbir şey <laughs> yapmayacağım ve bakıyoruz. Kasımpaşa Fenerbahçe maçı maç günü diyoruz ve çarkımız Kasımpaşa Fenerbahçe için dönüyor. Hadi bakalım gelsin. Bakalım maçı hangi şekilde oynayacağız ve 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 yine önemli anlar çıktı. Önemli anları oynayacağız.
Evet. Önemli anları oynayacağız. Bakalım neler olacak.
Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan E A T V'de. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık sonrası...
Evet. Fenerbahçe tarafından uzun orta. Fenerbahçe atakta.
Edson Alvarez. Edson Alvarez. İsmail Yüksek. Nelson Semedo. İrfan Can Kahveci.
Ah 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 alamadık.
İsmail Yüksek. Anderson Talisca. Skriniar. Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Ya harbiden ama yani bu kadar kapamamazlık.
Arda arda yaptıkları paslar gerçekten çok etkileyici.
Ve kaptık topu sonunda.
Fenerbahçe topu kaybetti.
Ve şimdi Kasımpaşa kontra atağı. Şu an kontra atağa çıkıyoruz ama abi çok yavaş oyuncular yani. Nasıl kontra atağa çıkacağım? Ama kol geçiyor. Kol geçiyor. McLean.
Cafu.
Yeni transferimiz McLean ama çok da iyi değil harbiden.
Sabırla doğru pası arıyorlar.
Ona boş yere o kadar para harcadık.
Skorda denge var. Kritik bir müdahaleyle tehlikeyi uzaklaştırdı.
McLean olamaz. Kaleciyle karşı karşıyaydım ama olmadı. Ve Kasımpaşa serbest vuruş kullanıyor. McLean'le kaleciyle karşı karşıya kalabilirdim ama ne yazık ki olmadı. Ne yaptı? Oyuncu çağır diyorum. Niye gelmiyor oyuncu? Evet.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Yapma şunu be. Şimdi de Fenerbahçe kontra atağa başlıyor. Bakalım kesebilecek miyiz?
İrfan Can Kahveci topu kontrol ediyor. Nelson Semedo. Skriniar.
Evet, kaptık topu. Lan orada.
Fenerbahçe topu kaptırdı.
Ve Kasımpaşa hücumu. Top bizde. Dakika otuz yedi. Haydi, haydi bir gol çocuklar. Haydi bir gol çocuklar.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Bu pas arasıyla rakibin hücumu.
Yok abi yok. Şey yok yani. Fenerbahçe için orta fırsatı. Dakika elli üç. Bakalım ne olacak? İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci rakip yarı sahada topu sürerek ilerliyor.
Anderson Talisca.
Ve son anda kaleci kurtardı. Şimdi top bizde. Dakika altmış bir. Kasımpaşa hücumu. Bakalım bir şey çıkacak mı buradan?
Attila Szalai.
Attila Szalai. O da eski bir Fenerbahçeli. Talisca'ya verdik topu ya.
Kasımpaşa bu topu kaybediyor.
Of of. Fenerbahçe tarafından uzun orta.
Ani bir atak fırsatı doğuyor.
Son anda kaleci müthiş kurtardı.
Kaleci bu topu uzaklaştırıyor.
Ama şu an Fenerbahçe kontra atağa çıkıyor. John Duran ile. İşte şimdi çok zor.
Şimdi dribling yeteneğini sergiliyor.
Neyse ki
Edson Alvarez. Bu şutla öne geçebilirler. Ve bu topa geçit vermedi.
kalecimiz gerçekten çok başarılı. Ne oldu şimdi? Nasıl oyun devam eder ya?
Ve maçın son düdüğü geliyor.
Neyse ki
Fenerbahçe bugün rakibiyle puanları paylaşıyor.
Fenerbahçe gibi bir rakipten bir puan alabildik.
Maç öncesindeki beklentileri düşünürsek bugün berabere kalarak
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'den de bir puanımızı alıyoruz ve Part üçün sonuna geliyorum. Dostlar, Part üçü izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir geri bildiriminiz ya da düşünceniz, sorunuz varsa videonun yorumlar kısmından sorabilirsiniz diyorum. Destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Part dörtte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.